İlk Milli Silah Fabrikası nasıl soba fabrikası oldu? Şakir Zümre ilk savunma sanayicimizdir. Aynı zamanda Zümre sobalarını ve nostaljik İş Bankası kumbaralarını üreten kişidir. Atatürk bin dokuz yüz on üçte Sofya'da ateşeyken dost olmuşlardır. Zübeyde Hanım bir mektubunda oğluna "Şakir'e destek ol" demiştir. Atatürk de destek olmuştur. Cumhuriyete hizmet eden ve önemli işlere imza atan pek çok kimse gibi unutulmuştur. Kurtuluş Savaşı kazanılmıştır. Cumhuriyet ilan edilir ve tarihler bin dokuz yüz yirmi beşe geldiğinde Mustafa Kemal, Bulgaristan'daki arkadaşı Şakir Bey'i Türkiye'ye davet eder ve gel burada silah fabrikası kur der. Kabul eder Şakir Bey ve atlar Türkiye'ye gelir. Kendisine Haliç'in kıyısında bir yer gösterilir. Şu anda Sütlüce'deki Minyatürk'ün bulunduğu alan. Artık ordumuzun cephanesi millidir. iki bin kişinin çalıştığı fabrikada kısa sürede Türk Hava Kuvvetleri'nin yüz, üç yüz, beş yüz ve bin kilogramlık bombalarını üretmeye başlar. Diğer yandan Türk Deniz Kuvvetleri'nin ihtiyacı olan cephanelerini de üretmeye başlar. Hatta ilk denizaltı bombaları da burada üretilir. Yine kara kuvvetleri için cephane, el bombası, işaret ve aydınlatma fişekleri, kara mayınları gibi birçok mühimmat Türk mühendis ve teknisyenleri tarafından bu fabrikada üretilerek ordumuzun ihtiyacı karşılanır. Hatta fabrika Yunanistan, Bulgaristan, Polonya ve Mısır gibi ülkelere ihracat da yapmaya başlar. bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'de denize döktüğümüz Yunanistan'a bir buçuk milyon liralık bomba ihracatı yapmamız dünyada büyük yankı uyandırır. Atatürk'le Bulgaristan'da geçen günler hayatımın en unutulmaz müstesna günleri olarak hatıraların arasında yaşayacaktır. Anadolu'yu ikinci bir Ergenekon yapan bu şanlı Bozkurt'la bazen sabahlara kadar vatanımızın mesut ve ışıklı günlere kavuşması için hazırladığı planlar üzerinde görüşür, tartışırdık diyen Şakir Bey, fabrikasında mazotla çalışan beş beygirlik ilk Türk motorunu da yapmayı başarır. Ancak en yakın dostu Atatürk'ün vefatı ve İkinci Dünya Savaşı sonrası Amerika ile yapılan silah anlaşmaları Marshall Planı Şakir Zümre ile sonun başlangıcı olur. Amerika İkinci Dünya Savaşı'nın elde kalan külüstür silahlarını Marshall Planı doğrultusunda dağıtmaktadır. Kendi silahını üreten Türkiye'ye biz size silah veririz, siz bunlarla uğraşmayın denilerek silah sanayimize ve geleceğimize ilk darbeyi vururlar.
Yunanistan, Polonya, Mısır gibi ülkelerde Amerika korkusundan artık Türkiye'den silah almazlar. Artık dışa bağımlı hale gelinmiştir ve Şakir Zümre'den silah alımını durdurmuştur. Şakir Zümre'nin büyük emekle Türkiye'ye kazandırdığı silah fabrikası paslanmaya başlamıştır. Zaman içinde Şakir Zümre bitmiş, ülke savunma sanayi Amerika'nın güdümüne girmiştir. Şakir Zümre için zor günler başlamıştır artık. İşçinin maaşını ödeyemez duruma gelmiştir. Silah, cephane üretimi tamamen durmuştur. Çaresizlik içinde çırpınan Şakir Zümre, içi kan ağlayarak da olsa koca silah cephane fabrikasını soba fabrikasına çevirir, Şakir Zümre sobalarını üretmeye başlar. Vatan Caddesi'nde her otuz Ağustos'ta düzenlenen resmi geçitlerde Şakir Zümre'nin ürettiği bombalar, silahlar boy gösterirken bin dokuz yüz ellideki törenlerde içimizi burkan bir olay gerçekleşir. Şakir Zümre sobaları yükler bir kamyonete ve Vatan Caddesi'nde gösteriyi izleyen devlet erkanına adeta bir tokat atar. Türk ordusunun yerli ve milli silahını elinden alıp bizi Amerika'ya muhtaç ettiniz diye haykırarak. Silahı Amerika'dan alan hükümet güya Şakir Zümre'nin gönlünü almak ister. İş Bankası'nın meşhur kumbarası Şakir Zümre'nin cephane fabrikasında yaptırılır. Şakir Zümre bin dokuz yüz altmış altıda hayata veda ederken Türkiye'nin ilk kara, hava ve deniz bombaları üreten fabrikasını da bin dokuz yüz yetmişte kapısına kilit vurur. Benzer şekilde Vecihi Hürkuş Uçak Fabrikası, Nuri Killigil Silah ve Mühimmat Fabrikası, Nuri Demirağ Uçak Fabrikası, Devrim Otomobili, Türkiye'nin ilk yerli traktörü H S G Karakurt ve Bozkurt Buharlı Lokomotif üretimleri ya kapatılarak ya bir suikasta kurban giderek ya da hiç başlamadan son bulmuştur. Cumhuriyet'in ilk milli silah fabrikasını kuran Şakir Zümre de hayatını Türk sanayisine adayan kahramanlarla aynı kaderi paylaşmıştır.